Man hoş geldiniz. Wir freuen uns Geliştirme e, e, merkezine, e, geliştirme e, merkezine, e, merkezine e, hoş geldiniz. Mit e, 60 Jahren bir und e, Bu konuda gerçekten gurur duyuyorum. birlikte çalışıyorum. Ben Soktay adım. Otobüs ee, es Ere, başında bulunuyorum. Sizi bütün otobüs bölümü arkadaşlamadan hoş geldiniz demek istiyorum. Bizim ist için es highlight. gerçekten çok önemli bir buluşma sizin de birlikte olmak. Almanya bir bakanı e bir ekonomi heyetiyle bu burada büyük bir onur. Şimdi yeni geliştirme merkezlerine bir bakalım. Sonra tabii ki test merkezlerine geçeceğiz. Şimdi Aleksandr Mascamp'a söz vermek istiyorum. Evet sevgili Alexander bir arkadaşlar. Ankara'daki Magnet Truck Merkezi. Merkezine hoş geldiniz. Sizi burada kabul etmekten dolayı büyük bir mühimmat Bu merkezde 45 milyon euro yatırım yapıldı ve 1000 yeni çalışanın istihdam edileceği Türkiye. bir merkez burası. Ticari araçlar Alman olarak aslında çok uzun gelir sahip. Almanya dışındaki ilk standa merkez 1966, de 1966 de de. yılında burada işletmeye başladı. Ankara 1921 yılından itibaren seyahat ajantaları MAE ve Neoplan için seyahat ajantaları için aslında yeterli merkez, yetkinlik merkezi. Interne interne merkezi. Interne Aynı zamanda şehir içi otobüsleri üretimi de burada gerçekleşiyor. In Bundan in sonra da ve giderek artan bir şekilde elektrikli araçlar da olacaktır. Ki iklim nötr taşımayı da ee, Bizim değil. açımızdan bugün o da, o da e, buradaki o merkez, bu buradaki geliştirme bir merkezi, test merkezi. Bir merkezi. Bir e, merkezi. özellikle elektrikli İl mobilite ve mobilite hareket hareketleri hareket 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 konusunda e, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü biz kapalı kapılar arası, arkasında soyut belki bir şekilde konular üzerinde durduk ama soru cevaplar konusunda da e, yine hazırız bir Türkiye'deki, Türkiye'deki faaliyet bir, bir Alman şirketi açısından da burada bulunmak <laughs> tabii ki çok güzel. Siz gururdan bahsettiniz burada bulunmaktan dolayı. Bu çok güzel bir şey. Kulağa çok hoş geliyor. EMA'nın burada Türkiye'de, Almanya dışındaki bir merkezinin burada çok başarılı olması büyük bir mümkün veriyor bizim için. de Çok teşekkürler öncelikle. İkincisi, burada tanıtmış olduğumuz, aslında bu olarak daha henüz görmedik, dijital olarak sunum yapıldı. Bence benim de siyasi biyografim kapsamında çok hayranlık uyandıran bir şey dass es nicht Ve <Sessizlik> kadarıyla, Schleswig-Holstein nicht, da, e, bir eyalette, welche bir, bir, bir mobilite çerçevesinde bir kom, belediyecilik, kom, belediyecilik açısından e, hangi kararları alması, alması çok fazla bilinmiyordu. Yani bu çok fazla da gerektiğinize gerek yok. İlk elektrikli elbette, otobüslerin de, e, özellikle teşvik edilmesi gerekiyordu. Aynı yıl geçti belki ama şimdi diyorsunuz ki şehir içi Iı, taşımacılık artık ıı, iklim nötr olacak. Yani gerçekten çok önemli bir gelişme. Iı, bu konuda giderek çok sessiz araçların trafikte olduğunu görüyoruz. Yani elektrik ve çok kısa sürede piyasanın bu şekillenmesi çok önemli bir işaret. Yani, teknik ve mühendislik sanatı itibariyle neler yapabildiğini, belediyelerin neler çabaladığını evet, görüyoruz. Şimdi siz diyorsunuz ki e-truck'lar evet. da var. Elektrikli kamyon. Evet. De...